Allah içki içmeyin dedi, onlar içtiler. Allah zina etmeyin dedi, zinaya yaklaşmayın. Ve la tekrabu zina, zinaya yaklaşmayın dedi. Onlar zinayı serbest bıraktılar, umumhaneler çalıştırdılar. Allah'ın koyduğu sınırları geçtiler, aştılar, şimdi rezil oluyorlar. Kimseyi tutamıyorlar. Gençliğin önüne hiçbir engel koyamıyorlar, hepsini aşıp geçiyor. Evvela siz çiğnediniz engel, ilahi hudutları. Haram edilmiştir. Bir şey haramsa o harama götüren bütün sebepler de haramdır. Bütün gazinolar haramdır. Çünkü zinaya götürüyor. Diskoteklerin tamamı haramdır. Her türlü dans, saz, caz, eyle hepsi haramdır. Hepsi harama götürüyor. Kadınlı erkekli oynamak haramdır. Şimdi Şehzadebaşı'nın oradan geliyordum. Yanında babamla beraber oradan geliyordum. Orada evlendirme dairesi var, nikah dairesi. Telli duvaklı bir gelini cama dayamışlar, dışarıdan görünüyor. Perde merde yok. Cama dayamışlar, kadınlı erkekli bir yüzlerce insan o telli duvaklı gelini şapır şapır öpüp gidiyorlar, öpüp gidiyorlar. Sen kimi öpüyorsun kardeşim? Fukara o gelinle damat daha af buyurun zifafa girmeden, nikahları yeni kıyılmış, daha zifafa girmemişler. Damat ile gelin birbirinin vücudunun hararetini yoklamamışlar. Yüzlerce sarhoş delikanlı o gelini, gelin hanımı öpe öpe çıkıp gidiyor sokağa. Bu neresi Müslümanlık bunu ya? Allah'tan korkmuyor mu herifler bunlar? Böyle yapacaksınız, böyle evleneceksiniz diye bir kanun var mı Türkiye'de? Yok, yok böyle bir şey. Hiçbir savcı zorlayamaz kimseyi. Bir düğün salonu kiralayacaksın, şakır şakır dans edeceksin, şarap içeceksin. Akşamın geç saatlerinden sonra salondan çıkarken herkes gelin hanımı yanağından dudağından öpe öpe çıkacaktır diyen bir kanun var mı? Niye yapıyorsun öyleyse? Neren Müslüman senin? Senin nereden Allah razı? Allah razı olsun diye utanmadan bile. Böyle şey olmaz. Ya İslam'ı hayata hakim kılacağız yahut utanacağız Allah'tan. İttekullâhe, Allah'tan korkunuz. Böyle çirkin bir İslam anlayışını kabul etmiyor Kur'an-ı Kerim.